Başak, bugün nereye gidiyoruz?
Şu an Bilkent Üniversitesi'nin içerisindeyiz. İşletme Fakültesi'ne gidiyoruz. Orada bir workshop yapacağız. Ve konumuz Woman to Woman. Yani neden?
Kadını kadına.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel girişimci ve başarılı kadınlar için böyle bir organizasyon yapmışlar ve bizi davet ettiler.
Yani Başak Altın.
Yes baby. Ee, bizi davet ettiler ve biz de yola çıktık. Ankara'ya geldik. Bilkent Üniversitesi'nin içindeyiz. Gidiyoruz gidiyoruz fakülteye gidiyoruz. <laughs> Fakülteyi bulamıyoruz şu an. Oradayız. Sen neredesin Ekrem? İyi valla geldim ben de bu yola ha.
Allah Ankara'lara kadar geldim. Daha ne yapayım?
Yani ben nereye sen oraya.
Gerçekten. Hani artık ben bir dahaki çekimlere geç kalmayı hak ettim yani.
Aa, sanki bugün bugün kaçta geldin onu da belirtir misin?
Tamam, bugün de geç kaldım. Hak ettim. Ankara'lara kadar geldim yani.
Neyse biz geç geldik geç geldik ama yani en azından geldik.
Buradan patronlara sesleniyorum. Per- elemanların geç kalması önemli değildir canlar. Elemanların nasıl bir iş çıkardığı önemlidir.
İşletme fakültesindeyiz.
Peki e, bu endüstriden astrolojiye geçişiniz nasıl oldu Başak Hanım? Yani neden bir anda böyle bu alana e, yönelmeye karar verdiniz?
Anlıyorsanız, biliyorsanız, bildiğiniz yerden soru gelirse ona göre gidebiliriz. Zaten hepsi bir olasılık ilmi. Halbuki yengeç olarak sen hassas bir insansındır ve bunu onun yanında olmak istediğini söyleyebilirsin. Bunu da mı taktın kafana be falan diye böyle. Teşekkür ederim.
Tekrardan hoş geldiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Senin yüz yirmilik yapar şu yaydaki bütün elementlerini.
Başak.
Girme Başak diye. Bak gerçekten bana ya, burç zannediyoruz diyorlar ya.
Ama hayır, bu çıkış bu aralar istediğimi yaparım şu an. Karışma. O girişteyken öyleydi.
Ve gerçekten bilinçliler, çalışmışlar derslerine.
Tamam.
Yani şöyle haritasını bilmeyen bile hani astrolojiyi kabul edilip edilemeyeceğine dair çok mantıklı sorular soruyor. Güzeldi. Çok sevdim. Çok sıcaklardı. Ve erkeklerin ilgisi. Acaba partnerlerinden kaynaklı mı bilmiyorum. <laughs> Çünkü çoğu kadının yanında dikkat ettiysen bir erkek vardı. Nasıl geçti diye Sıla'ya soralım.
Bence çok güzeldi, çok keyifliydi. Öncelikle ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Çok güzel oldu. Sizi de bulmuşken sorularımızı sormuş olduk. Ben çok mutluyum yani.
Başak kameradaki gibi enerjik mi gerçekten?
Evet, gerçekten öyle. <laughs> Ve bence e, gerçek hayatta hem de yüz yüze denk geldiğimiz için de olabilir bence. E, enerjisi süper. Yani etkisi altına alıyor Başak Hanım. Ben öyle düşünüyorum.
Bize abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Yorum atmayı
Sonraki...
unutursanız terbiyesizsiniz. Bay bay.
Ya yapma Ekrem şöyle şeyler ya.
<laughs> Unutanlar kesin ikizlerdir bu arada.
Aa.
<laughs>